Bura Antakya Uzun Çarşı. Ya Uzun Çarşı Hatay'ın kalbi, ticaretin attığı yer, esnafların can damarı. Ve şu an yani görüyorsunuz yok oldu, öyle diyelim. Ama bize devlet yeni bir yer verdi. İleride bir yer yaptılar bize. Güzel bir yer yaptılar aslında. İnşallah bu ticareti orada devam ettireceğiz. Tabii tabii yıkımlar devam ediyor. Ya biz de bir iki güne buradan ayrılacağız artık. Ben 5 yıldır buradayım. Yani bura şöyle söyleyeyim. İnsanlarımızın, yani burası tarihi İpek Yolu diyorlar buraya. Yani burası ticaretin ana hattı diyelim. Şu an bunu kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Depremde şuralar yani komplesi %50'sine yakın yeri yıkıldı. Yıkıldığı için de devlet artık burasının yeni bir yüze sahip olması kanaatine vardı. O yüzden yıkılıyor yani.
Burası Uzun Çarşı, tarihi Uzun Çarşı, eski çarşı.
Abi burası depremde ne olmuş, ne yaşanmış?
Valla depremde burada bazı eski yapılar yıkıldı. Gene kalanlar da bayağı bir hasarlıydı. Yani artık onarılması lazımdı. Bayağı bir çarşıda düzensizlik olmuştu. Artık hakkımızda hayırlısı bekliyoruz. Bugünkü çalışmalar işte söküm çalışmaları var. Sağ sollar sökülüyor yavaş yavaş. Alt taraflarda kepçeler girmiş. Yavaştan yıkmaya başlamışlar.
Yani öyle. Valla bizim burası çocukluğumuzu ifade ediyor aslında. Yani çocukluktan beri geldiğimiz, büyüdüğümüz, çalıştığımız, eski zamanı anılarımız, eski yaşadığımız şeyleri ifade ediyor. Aslında bizim için çok zor. Yani çünkü üzülüyoruz. Eskiden beri burası olduğu için hani beklemiyorduk. Belki onarılır falan diyorduk. Fakat baktığımızda bunu devletimiz daha iyi bilir. Onarılacak yanı kalmamış. Yani yıkılıp modern, daha düzgün bir şekilde yapacaklarına inanıyoruz. Biz de şimdilik geçici çarşıda sağ olsun devletimiz bize Palladium Çarşısı'nda yer verdi. Orada bekleyeceğiz artık. Ne zaman yapılır, ne zaman biter bilemiyoruz.
Dayı Zeki Müren gelecek mi?